Gel vatandaş gel, araba satıyorum hey.
Aa babacım şuraya bak, adam araba satıyor. Hadi hadi araba alalım.
Alalım oğlum, ne olacak ya? <laughs> Nasıl olsa bizim altın kartımız var, sınırsız paramız var. Oradan her şeyi alabiliriz canım oğlum benim.
Oley be oley, iyi ki zenginiz canım babam benim.
Allah, zenginler geldi. Şimdi bunlara bir güzel kitlerim ben arabaları. <laughs>
Aa baba şuraya bak, zengin amcamlar araba alıyor. Babacım ne olur ya, biz de alalım mı? Ne olursun.
İyi de evladım onlar zengin ya. Bizim hiç paramız yok ki. Çok az paramız var. Nasıl araba alacağız?
Bir şey olmaz babacım, biz de en ucuzunu alırız, ne olacak ki?
He, tamam madem öyle yapalım. En ucuz arabayı alalım hadi. Beyefendi merhaba, biz araba alacaktık da.
He, görmüyor musun kardeşim, müşterilerim var burada ya. Allah Allah, başlarım şimdi senin arabana.
Allah Allah, adama bak, araba alacağız diyoruz kızıyor bize.
Bizim gibi zenginler varken kim umursar oğlum size?
Evet ya, siz fakirsiniz. En ucuz arabayı alırsınız şimdi. Fakir arabası.
Vay be, demek fakiriz diye burada da dışlanıyorsa öyle olsun, tamam bekleriz biz.
Evet zengin bey, bu araba gördüğünüz gibi tam sizlik. Kendisi en ama en pahalı arabadır ve en lüks arabadır. Fiyatı tam on beş milyon dolar.
Oo baba on beş milyon dolar dedi. Hadi alalım bunu. En pahalısı buymuş.
Olur, alıyoruz, karttan geçeceğiz. Tek geçim olsun.
Vay be baba şunlara bak, on beş milyon dolarlık araba aldılar ya, çüş ya.
Bir şey olmaz oğlum, biz de alacağız şimdi, hiç merak etme.
Evet, söyleyin bakalım, siz hangi arabayı istiyorsunuz pis fakirler?
Şey, biz fiyatları öğrenebilir miyiz ya? Bizim pek paramız yok da.
Bir adet tırımız var tam beş yüz bin lira. Polis arabamız var, o da bir milyon lira. Ambulans ise bir milyon beş yüz bin lira. Tofaşımız var tam yüz bin lira. Bir de çok ama çok eski iğrenç bir traktörümüz var, o da beş bin liracık.
Canım oğlum, bizim paramız sadece çok ama çok eski külüstür traktöre yetiyor.
Olsun babacım, ne güzel işte, ben de okula traktörle giderim bundan sonra.
<laughs> Oğlum onunla tarlaya gidilir. Okula değil. Enayi ya.
Tamam o zaman size traktörü satıyorum. Sat.
Durun durun, satmayın, ben alacağım. O beş bin liraydı değil mi? Ben tam elli bin lira veriyorum ve onu alıyorum. Fakirler her yere yürüyerek gitsin. Arabaları olmasın onların. <laughs>
Evet ya evet. Allah Allah, onu da biz alıyoruz. Hiçbir şey alamasın bunlar.
Ne? Traktöre elli bin mi veriyorsunuz? Sattım gitti. Oley be, çöp de o zaten beş bin lira bile etmezdi. <laughs>
Hayır ya hayır, ilk ben almıştım, niye onlara sattın ya, hayır ya, of ya.
Eee parayı veren düdüğü çalar fakir bey. Fakirsen alamazsın.
Aynen öyle. Zenginsen alırsın, fakirsen baka kalırsın.
Siz ne kadar kötü insanlarsınız ya. Oğlum okula yürüyerek gitmesin, arabayla gitsin diye traktör alayım dedim.
Kötülük yaptınız bana. Ben sırf oğlum daha iyi okusun, daha güzel öğrensin diye almıştım onu. Of ya of.
Ama senin oğlun da senin gibi fakir olacak işte. Okusa ne, okumasa ne.
Evet ya, hepinizin sonu fakir olacak zaten. Fakirsiniz siz.
Umarım siz de bir gün fakir olursunuz. Belki o zaman anlarsınız beni. İnşallah bir gün fakir olursunuz ya. İnşallah.
Hadi oradan be, ben sen miyim? Allah Allah, benim altın kartım var. Her şeyi alırım bununla.
Aynen öyle fakir, toz ol buradan, hadi yallah.
Ay inanmıyorum, Rüzgar'ın yeni arabasına bakın, çok güzel. Ay evet inanmıyorum, çok güzel olmuş. Ay keşke beni o arabayla gezdirse. Rüzgar çok yakışıklı ve çok zengin bir çocuk. Ay Rüzgar, araban ne kadar güzelmiş böyle, bayıldım valla. Öyle mi Elif, okul dışı gezdireyim seni he? Ne dersin? Birlikte gazlarız biraz, çok güzel olur. Ben de seni çok beğeniyorum zaten. Ay inanmıyorum, beni beğendiğini söyledi, oley.
Merhaba arkadaşlar, ben geldim.
Ay bir de şu Arda'ya bakın ya, yürüyerek geliyor, pis ezik, fakir.
Ee, Rüzgar, o gözlükler ne ya? Aynı bir sivrisineğe benzemişsin. <laughs>
Ne sivrisineği mi? <laughs> Abi çok komiksin. Ee, ne diyorsun oğlum sen bana? Sivrisinek falan, sen ne arsın gözlükten? Bu gözlük tam beş yüz bin lira, anladın mı beni? Sen bunu var ya evini satsan alamazsın.
Oğlum manyak mısın sen? Bunu bedavaya verseler takmam ki ben zaten. <laughs> Enayi beş yüz bin lira vermiş.
Ay sen ne anlarsın be gözlükten? Allah Allah Rüzgar, boş ver, dinleme sen bunu, fakir bu. Ay dinlemiyorum zaten canım ya. Allah Allah, ne yapacağım ben bunu?
Vaa, gülmekten karnıma ağrı girdi ya. Allah'ım çıldıracağım ya.
Ulan zibidiler, hemen derse gelin. Bugün efsane bir dersimiz var. Çok fena bir şey getirdim.
Ne? Bir şey mi getirdiniz? Nasıl ya?
He Rüzgar evladım, bu tip ne lan? <laughs> Oğlum atom karıncaya benzemişsin aynı. Bu tip ne? O gözlükler ne?
Of ya of, ne var hocam? Allah Allah, çok pahalı bir kere bu gözlükler, tamam mı? Size ne?
Evet gençler, hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi bu derste dilek perisi getirdim. Yani bugünkü dersimizde periyle beraber olacağız.
Siz hala kanala abone olup videoya like atmadınız mı? Çabuk olun yoksa sizi yerim. Aa!
Ee, nasıl yani hocam? Aa, istediğimizi dileyebiliyor muyuz?
Evet evladım, herkesin bir dilek hakkı olacak ve periden dileyecek.
Olay be, ondan görünmez olmayı isteyeceğim. Ondan sonra da bütün evleri soyacağım ya. Ay ben de çok güzel olmayı dileyeceğim. En güzel kız ben olacağım. Ne, en güzel kız sen mi olacaksın? Bu tipi değil dilek perisi. Bin tane dilek perisi bile düzeltemez Elif. <laughs> Ay sus be öküz seni. Aa!
Evet arkadaşlar, sırayla dileklere başlayalım.
Evet, sineğe benzeyen çocuk. Söyle bakalım ne diliyorsun benden?
Dilek perisi, sinek minek ayıp olmuyor mu ya? Allah Allah, kalbimi kırıyorsun ama.
<laughs> Öylesin ama sineğe benziyorsun.
Of ya of, aman neyse, ben şey diliyorum, daha çok zengin olmayı, en zengin olmayı. Dünyanın en zengin insanı ben olayım, bunu diliyorum.
Tamamdır bakalım. Hop, seni zengin yaptım.
Allah Allah, enayiye bakın. Zaten zengindi, yine zengin olmayı diledi. Şimdi benim ne dileyeceğimi izleyin. Onu fakir yapacağım.
Evet örümcek adam kostümlü çocuk. Dile benden ne dilersen.
Ben Rüzgar'ın tüm parasının bana geçmesini ve onun da fakir kalmasını diliyorum. Böylelikle onun dileği de bana geçmiş olacak. İki tane dilek dilemiş gibi olacağım.
Gerçekten çok akıllıca.
Ne? Nasıl ya? Böyle bir şey mi var? Allah Allah, hayır, kabul etmiyorum. Zengin olmayı diledim işte, bana ne ya, bana ne?
Evet kostümlü çocuk, dileğin gerçekleşti.
İşte bu be, zengin oldum. <laughs>
Hayır ya, olamaz, hayır, fakir oldum.
Ay inanmıyorum, Rüzgar fakir oldu. Ben artık Arda'yla takılacağım. Ezik Rüzgar. Iıı, iğrenç.
Ne yani, beni sadece param için mi seviyordun? Vay be, öğrenmiş olduk.
Ay başka neyin için seveceğim be? Allah Allah, sineğe benziyorsun sen bir kere. Sinek seni.
Of ya of, vay be, insanlar beni sadece param için seviyormuş. Kimse beni sevmiyormuş.
Olamaz oğlum ya, ne perisiymiş bu. Şuna bak, beş parasız kaldık, dileniyoruz burada.
Ne bileyim baba ya, öğretmen getirdi işte, dilek dileyim falan dedi, fakir kaldık, anlamadım ki ben de.
Hay Allah'ım, öyle iş mi olur ya? Hay ben o öğretmenin. Ulan ya, bütün paramızı kaybettik. Herkese ne güzel hava atardık zenginiz diye. Altın kartımız vardı. Kömür oldu resmen.
Hepsi o Arda yüzünden baba ya, o Arda yüzünden bütün paramızı kaybettik. Bizim fakir olmamızı, kendisinin de zengin olmasını diledi. Bütün paramızı o aldı. Hatta benim mükemmel gözlüğümü bile o aldı.
Ne mükemmel oğlum ya. Allah Allah, takınca sineğe benziyordun. Tövbe yarabbim.
Sen de mi baba ya? Of ya.
Hop, ne oluyor burada? Ne yapıyorsunuz dükkanımın önünde? Pis dilenciler, kaybolun buradan.
Ne var kardeşim ya, görmüyor musun? Dileniyoruz. Allah Allah.
Evet, seni biz zengin yaptık, unutma, bütün arabalarını biz aldık.
Aynen öyle. Biz olmasaydık bu kadar zengin olamazdın.
Bana ne kardeşim, o geçmişte kaldı. Artık siz fakir dilencilersiniz, ben ise zenginim. Kaybolun buradan, hadi yallah.
Vay be, ne kadar nankörsün sen. Demek öyle. Sen de kötü bir insanmışsın.
Biz zamanında sana o kadar iyilik yaptık. Demek bize iyilik yapmayacaktın ha? Öyle olsun.
Hop, ne oluyor burada? Bunları niye kovuyorsun sen bakayım?
Ee, fakir bey şey yani zengin bey, onlar dileniyor da gelen müşterileri kaçırıyor.
Demek onlar fakir diye dışlıyorsun he? Öyle olsun. Bütün mekanı satın alıyorum. Hepsi benim. Hadi yallah buradan.
Ne, satın mı alıyorsunuz? Aa, tamam, gidiyorum ben o zaman hemen, bay bay.
Çok sağ ol fakir amca ya, çok sağ ol, bizi korudun.
Evet, zamanında biz seni fakir diye dışlamıştık ama sen bizi korudun. Gerçekten harika bir insansın sen fakir.
O ne demek ya?
Tabii ki dışlamayacağım ben sizi. Tabii ki koruyacağım. İnsanlık ölmedi. Ne kadar zengin olursam olayım asla insanları dışlamam ben.
Sen gerçekten harika bir insansın fakir.
Evet fakir amca, harika bir insansın. Bu arada gözlüğün de çok güzelmiş.